Discord'da topluluk sunucusu oluşturmak. Discord topluluk sunucuları gelişmiş oda ve rol yapılarından oluşmaktadır. Gelişmiş bir topluluk sunucusu oluşturmak oldukça zordur. Bunun yerine hazır Discord şablonları sağlayan web siteleri veya botlardan faydalanabilirsiniz. Örneğin ekranda belirmekte olan web sitesinde onlarca ses, metin ve rol sistemlerinden oluşan sunucu şablonları mevcuttur. Bu şablonlardan beğendiğinizi seçerek kendi sunucunuzu bu şekilde dizayn edebilirsiniz ya da sizin için hızlı kurulum yapacak Discord botlarından da faydalanabilirsiniz. Hazır şablonlar ile kendi sunucunuzu nasıl oluşturursunuz? Ekranda belirmekte olan web sitesinden istediğiniz şablonlardan birini seçtiniz. Daha sonra burada seçtiğiniz şablondaki sunucuyu kurulum botları ile veya yeni sunucu oluşturarak oluşturabilirsiniz. Yeni sunucu oluştur seçeneği ile aktif bir sunucu şablonu kuruyoruz. Yeni sunucu oluştur diyoruz, sunucu adımızı giriyoruz ve beğendiğimiz ses kanalı, metin kanalı ve rol sistemlerinden oluşan sunucumuz kuruluyor. Şablon kurulumu botla yapılan bir sunucuyu beğendik. Discord uygulamasına giriyoruz ve bir sunucu ekle simgesine tıklayarak yeni bir sunucu oluşturuyoruz. Kurulum yapılacak boşta bir sunucunuz varsa onu da kullanabilirsiniz. Kurulum botu önceki ses kanalları, metin kanalları ve rol sistemlerinizi silerek beğendiğiniz şablondaki hale getirecektir. Daha sonra botla kurulan şablonu kurmak için kullan diyoruz. Botu sunucuya ekle seçeneği ile şablon kurulumu yapılacak olan sunucuya ekliyoruz. Tekrar şablon seçtiğimiz siteye dönerek botu çalıştıracak komutu kopyalıyoruz ve sunucu içindeki metin kanalına yapıştırıyoruz. Komutu girdikten sonra bize şablon ile alakalı kanal sayısı ve rol sayısı gibi özet bilgiler veriliyor. Mevcut olan kanalları ve rolleri silmeden kurulum yapmak, sunucuya beğendiğiniz şablondaki kanalları kurmak ve sunucuya beğendiğiniz şablondaki rolleri kurmak gibi ayrı komutlar da verebilirsiniz. Tik işaretini tıklayarak sunucuyu temizlemesini ve beğendiğimiz şablondaki hale getirmesini sağlıyoruz. Son kez işlem onayı için soruyor ve tike tıkladığınızda kurulum işlemini başlatıyor. Ve beğendiğimiz şablonun sunucuya kurulumunu tamamladık. Kurulumdan sonra dilerseniz kurulum botunu sunucudan çıkartabilirsiniz. Topluluk sunucusuna nasıl katılınır? bir. Sunucu ayarlarına giriyoruz. iki. Topluluğu etkinleştir bölümüne giriyoruz. üç. Başla diyoruz. Güvenlik kontrolü aşamasını geçmek için e-postamızı doğrulamalıyız ve sakıncalı içerik filtresini açarak sunucu güvenliğimizi arttırmalıyız.
dört. Temelleri atma aşamasında geçmek için bir kurallar kanalı seçmeliyiz ya da benim için bir tane oluştur demeliyiz ve bir topluluk güncelleme kanalı seçmeliyiz veya benim için oluştur demeliyiz. beş. Son rötuşlar aşamasına geçmek için topluluk ilkelerini kabul ediyorum ve onaylıyorum demeniz yeterlidir. Ancak isterseniz Discord'un size sunduğu bahsetme ayarlarını da seçebilirsiniz. Topluluğa katılım aşamalarını geçtik ve sunucu ayarları bölümümüzde topluluk başlığı altında yeni bölümler oluştu. Genel görünüm bölümünde kurallar ve ilkeler kanalınızı, topluluk güncelleme kanalınızı ve sunucu ana dilinizi değiştirebilirsiniz. Ayrıca bu bölümden sunucu açıklaması ekleyebilir ya da topluluğu devre dışı bırakabilirsiniz. Sunucu bilgileri bölümünde Discord, topluluğumuzun gelişmesi hakkında analizler sunar. Ama partneri olmayan ve doğrulanmamış sunucular için yalnızca son yüz yirmi güne ait veriler sunmaktadır. Üye seçimi bölümünde yeni üyeler mesaj göndermeye, tepki eklemeye ya da diğer üyelere mesaj göndermeye başlamadan önce okuyup kabul etmeleri için karşısına kurallar çıkmasını da sağlayabilirsiniz. Hoş geldin ekranı bölümünde sunucuya katılan üyeleri karşılayacak hoş geldin ekranınızı yapabilirsiniz. Topluluğunuzu Discord ile büyütün. Keşif. Discord keşif programına kabul edilirseniz sunucunuz Discord keşif arayüzünde bulunabilir hale gelir ve insanların size ulaşması kolaylaşır. Topluluğa katıldıktan ve gerekli şartları tamamladıktan sonra sunucu ayarları topluluk keşif bölümünden başvurunuzu yapabilirsiniz. Discord sunucu keşfine katılabilmeniz için gerekli şartlar. bir. Güvenli ortam mesaj filtrelemesi ve e-posta doğrulamasının açık olması gerekmektedir. iki. yedi bin üzeri üyeye sahip olmak gerekmektedir. üç. Sunucunun en az sekiz haftalık olması gerekmektedir. dört. Sunucu etkinliği ölçütleri Discord topluluk sunucularının belli bir aktifliğin üstünde olmasını, yapılacak etkinliklere katılımların sağlıklı olmasını ister. Sunucu etkinliğinin ölçülebilmesi için en az beş yüz üyeye sahip olunması gerekmektedir. beş. Sunucu adın, açıklaman ve kanal adlarında küfür olmaması gerekmektedir. altı. İki aşamalı moderasyon doğrulaması açık olmalı. Discord topluluğa katılan sunucuların güvenliğini fazlasıyla önemsemektedir. Discord ortağı programı. Discord'un desteklediği bir topluluk olmak size birçok ayrıcalık kazandırır. Nedir bu ayrıcalıklar? Sunucuya özel U R L adresi, sunucu afişi ve davet görselleri. Discord Nitro topluluk için ödüller ve Discord'un ortaklara özel sunucusuna ulaşma imkanı sağlar. Sunucuna özel rozet ve keşif sırasında diğer sunuculardan önde görünürsün.
Discord ortağı programına katılabilmeniz için gerekli şartlar. bir. Güvenli ortam mesaj filtrelemesini ve e-posta doğrulamasının açık olması gerekmektedir. iki. En az beş yüz üyeye sahip olman gerekmektedir. üç. Sunucunun en az sekiz haftalık olması gerekmektedir. dört. Sunucu etkinliği ölçütleri Discord topluluk sunucularının belli bir aktifliğinin üstünde olmasını, yapılacak etkinliklere katılımların sağlıklı olmasını ister. Sunucu etkinliğinin ölçülebilmesi için en az beş yüz üyeye sahip olman gerekmektedir. beş. Sunucu adın, açıklaman ve kanal adlarında küfür olmaması gerekmektedir. altı. İki aşamalı moderasyon doğrulaması açık olmalı. Discord topluluğa katılan sunucuların güvenliğini fazlasıyla önemsemektedir.